Bir organ, bir hayat. Bir hayat tüm insanlık demektir. Sizler de organ bağışı yapın, hayat kurtarın.
Bir organ, bir hayat kurtarır. Bir başkasına yaşama hakkı vermek için organ bağışını destekleyelim. Umudunu kaybeden insanların umudu olalım inşallah. Vesselam.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdüne binaen sağlıklı bir toplum için organ bağışı yapalım.
Her bağış bir hayattır.
İnsanların hayatını kurtarmak sizin elinizde. Organ bağışı yapın, hayat kurtarın.
Malum organ bekleyen bir sürü hastalarımız var. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'inde bir insanı yaşatmak, bütün insanı yaşatmak gibidir. Bu münasebetle organ bağışına destek olalım ve organ bağışı bekleyen kardeşlerimize yardımcı olalım.
Umudunu kaybedenlerin umudu olalım. Organlarımızı bağışlayalım.
Selamun Aleyküm. Organ bağışı candan cana giden en büyük sadakadır. Hepinizi, cümle alemi organ bağışı yapmaya davet ediyorum.
OrganBağışıHayatKurtarır. Ben organlarımı bağışladım. Siz de organlarınızı bağışlayın.
OrganBağışıHayatKurtarır. Siz de organlarınızı bağışlayarak organ bağışına destek olun.
Bağışlanan her organ filizlenen bir candır. Herkesi organ bağışı yapmaya davet ediyorum.
OrganBağışıHayatKurtarır. Sizi de organ bağışlamaya davet ediyorum.
Organ bağışını önemsiyorum. Organ bağışı dinimizce caizdir. Bu konuyla ilgili başkanlığımızın fetvası da mevcuttur. Organ bağışı hayat kurtarır. Unutmayalım.
Yeni bir hayat için organ bağışına destek verin. Organ bağışı ile geleceğe ulaşın.
Organ bağışı haftasında organlarımız ölmesin, başka hayatlara can versin diliyorum. Ve bütün herkesi organ bağışında daha duyarlı ve önde olmasını istiyorum.
OrganBağışı yap, hayat ver.
Organlarınızı bağışlayın, umudunu kaybedenlerin umudu olun.
Hayat kurtarmak istemez misiniz? Organ bağışlayın, hayat kurtarın.
Ya ümitsizsiniz ya da ümit sizsiniz. Ya çaresizsiniz ya da çare sizsiniz. Teşekkürler.
Organ bağışı bekleyen binlerce çaresiz hastaya organ bağışı yaparak çaresiz olabilirsiniz.